Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yeni bir Brawl Stars videosuna karşınızdayız. Arkadaşlar bugün sizinle e, takipçim olan Prokelona ile e, V S atacağız. Umarım adını doğru okumuşumdur. üç e, olan kazanıyor. E, pardon üç el atacağız. iki el olan kazanıyor. Haydi videoya geçelim.
Let the darkness take control.
Ben Piper'da pek iyi değilim ya. Pek oynamasını bilmiyorum ama bakacağız. Hadi abi bir tane yesen. Hadi. Bir yedin sen. Evet aldık bir. Daha demin takıldı ya. Hadi abi alırız. Atlayacak bence. Atlamadı. Aa, öldük. Ölmedik. Sen şimdi öldün kar... Nasıl ölmedin ya? Çok yanlış yaptım var ya şu anda. Yani çok yanlış yaptık. Hadi abi gel. Aksesuarın biterse güzel olacak. Hadi bir tane bulayım lan. Lütfen. Yiyordu. Hadi. Zorlayalım biraz. Hadi. Tamam. Güzel oldu. Hadi zıpla. Hadi. Yapabilirsin bunu dedikten. Böyle bir şans yok ha. Farkındaysanız. <laughs> Öldük. Öldük abi. Kötü oynuyorum ya. Piper'ı pek oynamıyorum. Oynayamıyorum diyelim. Adam var ya bizle dalga geçiyor şu anda. Evet öldük. Arkadaşlar linç yiyebilirim şu anda. <laughs> Çok iyi oynuyor karşımızdaki. Veya ben çok kötü oynuyorum. Hadi güzel bir maçtı. Güzel oynadın kankam. Evet yenilgi. Haydi diğer maça geçelim. Ben alırsam kazanan alıyor diğer el. Ama büyük ihtimalle yine o alacak bence. Adam çok iyi oynuyor. Hadi gel buraya. Abi yapma işte şunu, gel işte buraya. <laughs> Abi çok kötü oynuyorum var ya. Gel buraya hadi. Hadi gel gel hadi.
Bir şey oldu. Ben ne olduğunu anlamadım şu anda. Orada ne oldu? Hadi bir tane yesen ne oluyor ya? Ha, yesen bir tane. Güzel taktik yaptı. Güzel. Hadi alırız. Alırız hadi. Sen bir yedin. Hadi ikinciyi de ye. Aksesuarı kalmadı diye biliyorum herhalde. Kalmadı. Bir yedin sen. Ota girmemin sebebi e, pusmak değil ha. Aksesuarı kullanmak için. Hadi. Hayır ya. Böyle bir yani şey yok. Son şansımı deneyeceğim şu anda. Son. Hadi abi alırız. <laughs> Orada güzel yaptık ya. Hadi son maça kaldı işte. Kazanan alacak. İnşallah kazanırız. Çok iyi oynuyor. Hadi. Sağ mı sol mu? Sol bence. Evet. Ya çok yanlış yapıyorum ya. Evet, aksesuarını boşuna kullandı. Hadi aksesuarını kullan. Öleceğim öleceğim. Aksesuar aksesuar. Hadi bakalım. Gel buraya. Son bir tane aksesuar kaldı. Gel abi. Sana yaklaşmam ben. Aksesuarım var. Ya o aksesuarı bir kullandırabilsek. Adam fena oynuyor ya.
Aksesuarı kalmadı diye biliyorum. De yedi sıfır. Güzel güzel. Adamı kessek bile alamayacağız. Gel abi. Gel işte. <sighs> Aksesuarı da başına kullanmış olduk. Öldük arkadaşlar. altı, dokuz. Hadi alabiliriz. Alabiliriz. Hadi zıpla. Adam gelmeye tenezzül, tenezzül bile etmiyor ya. Hadi. sekiz, dokuz. Almam lazım seni. Niye böyle bir şey yaptım ki? <laughs> Arkadaşlar e, kazanamadık. Bu sefer olmadı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.